Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. PES Yayınları AYT Matematik Branş Denemesi'nin çözümlerine devam ediyoruz. Deneme 12 video 1'deyiz. İlk sorumuzla başlayalım. X kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 gerçek sayıları olmak üzere 3 tane ifadeden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. C sıfırdan küçük ise kökler birbirinden farklıdır diyor. Kökler çarpımına bakalım. X1 çarpı x2 c bölü a idi. A'sı bunun x karenin önündeki 1'e eşittir. Burada bakın c'ye eşitmiş. C sıfırdan küçükse, yani kökler çarpımı sıfırdan küçükse bu artı ise bu eksidir ya da bu eksi ise bu artıdır. Biri negatif biri pozitif olduğu için birbirinden farklıdır. Doğrudur. B sıfırdan küçük ise kökler toplamı sıfırdan büyüktür diyor. Kökler toplamına bakalım. Neydi? Eksi b bölü a idi. A'sı 1'dir. Yani eksi b eşittir. B kendisi sıfırdan küçükmüş. Önünde de eksi var. Demek ki bu sıfırdan büyüktür. Kökler toplamı sıfırdan büyüktür diyor. Bu da doğrudur. C küçüktür B ise kökler çarpımı sıfırdan küçüktür diyor. Kökler çarpımı bakın doğrudan doğruya B'ye bağlı değildir. Yani C'ye bağlıdır. C ile A'ya bağlıdır. Kökler çarpımını bu küçüklük büyüklük etkilemeyeceği için bu kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. 1 ve 2 cevabımız C seçeneğinde. ABC birbirinden farklı asal sayılardır. Buna göre 3 tane ifadeden hangileri asal sayı olabilir diyor. İki asal sayının çarpımı hiçbir zaman asal sayı olmaz. Birinci maddemiz yanlıştır. İki tane asal sayının çarpımının bir fazlası. Bakın 2 ve 3'ü alırsam eğer çarpımı 6 yapar. 1 eklersek 7 yapar. 7 de bir asal sayıdır. Olabilir dediği için bu doğrudur. Burada da bakın B parantezini alırsak A eksi 1. Bu ikisinin çarpımının asal sayı olabilmesi bakın mümkündür. Nedir? A'yı 2 alırsak B'yi de 3 alırsak bakın 3 çarpı 1'den 3 bir asal sayıdır. Bu da olabilir. 2 ve 3 cevabımız E seçeneğinde. A1 pozitif tam sayıdır. EBOB 3A artı 9 ile A eksi 1'in sonucu A eksi 1 olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bakın böyle bir ifadede içerideki sayılardan bir tanesi EBOB olarak çıkıyorsa bunlar birbirinin katı olması lazım. Yani aslında 3A artı 9 sayısı A eksi 1'in bir katı ise A eksi 1'e tam bölünüyor demektir. Hemen düzenleyecek olursak bakın alttakinin 3 katı gibi görünüyor. 3A eksi 3 olurdu. Artı 12 diyelim. Ve A eksi 1'i de burada ayrı ayrı yazalım. Aslında aşağıdakinin 3 katına benzetmeye çalıştık. Buranın sonucu zaten 3'tür. Artı 12 bölü A eksi 1 sayısı sonuç olarak bakın bir tam sayı olması lazım. O zaman buranın da A'nın en büyük değeri sorulduğuna göre en fazla 12 olabileceğini biliyoruz. Buranın 12 olabilmesi için de A 13'tür. Cevabımız B seçeneğinde. Pozitif tam bölen sayısı 3 olan iki basamaklı doğal sayıların kümesi A, karekökü bir tam sayıya eşit olan iki basamaklı doğal sayıların kümesi B, bir tane asal çarpana sahip olan iki basamaklı doğal sayıların kümesi C ile gösteriliyor. Buna göre A, B, C kümelerinin Venn şeması ile gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A'nın elemanlarını bulmaya çalışalım. Pozitif tam bölen sayısı 3 olabilmesi için bir tane asal çarpan olması lazım ve üzerinde kare olması lazım. Yani asal sayının karesi olan ne olması lazım? İki basamaklı sayılardan bahsediyor. Buna baktığımızda 25 ve 49 bu şartı sağlıyor. Yine baktığımızda B dediğimizde B'de de karekökü bir tam sayı eşit olan iki basamaklı doğal sayılar, aslında tam kare sayılardan bahsediyor. 16, 25, 36, 49, 64 ve 81. Bakın bunları yazabiliriz. Ama C'nin çok fazla elemanı var. Bir tane asal çarpana sahip olacaksa bakın öncelikle 11, 13 gibi bütün iki basamaklı asal sayılar vardır. Hatta iki basamaklı bazı asal sayıların karesi olanlar da işin içine girer. O zaman bakın 13, yine 16 da girer. 1, 2'nin 4. kuvvetidir. Bu şekliyle birçok ifade var. Bunun içinde 25 de vardır. Yine arada belki vardır diğerleri, 49 da vardır. Son olarak 97'ye kadar gider. Bütün bu sayılar her biri, şu asal olanlar zaten bir tane asal çarpanı vardır. 16 gibi, 25 gibi onlar da asal sayıların kareleri olduğu için yine aynı şekilde yazılabilir. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. A ve B'yi kıyaslayacak olursak bakın B'nin içinde A'nın bütün elemanları vardır. C'nin içinde de A'nın bütün elemanları var. O zaman A en içte olacak. B, C'nin burada kritik bu ikisini değerlendirdiğimizde bakın 36 C'nin içinde yoktur. C'nin içinde olmadığı için tamamen iç içe de diyemeyiz. Yani B'deki gibi düşünemeyiz ya da bu gibi düşünemeyiz. O zaman bakın burada A en içte olacağına göre cevabımız E şıkkında olacak.
Üstten görünümü şekildeki gibi düzgün beşgen biçiminde olan masanın A köşesinde bulunan bir karınca saatin tersi yönde hareket edecek. Her defasında üzerinde bulunduğu köşeden bu köşeye komşu olan köşeye uğramadan bir sonraki köşeye gidecektir. Örnek verilmiş. Buna göre A köşesinden harekete başlayan karıncanın vardığı 139. köşe aşağıdakilerden hangisidir? Zaten A'da şu anda başlayacak. İlk olarak C'ye gidecek. C'den sonra bakın E'ye gidecek. E'den sonra B'ye gidecek. Devam ettirseydik B'den sonra D'ye gelir. D'den sonra da bakın tekrar A'ya gelecek. Demek ki bu 2, 4, 5'te bir tekrarlıyor. Sonrasında tekrar C şeklinde devam edip gidecek. O zaman 139'u 5'e böldüğümüzde bu önemli değil. Aslında kalan 4'tür. Kalan 4 olduğuna göre hemen sayarız. 1, 2, 3, 4. 139. D köşesindedir. Cevabımız D seçeneğinde. A bir gerçel sayı, B ve C pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Böyle bir ifadenin sadeleştirilebilmesi için pay kısmına B sayısı eklenmeli ya da pay kısmından C sayısı çıkarmalıdır. Buna göre B artı C toplamı kaçtır? Tüm durumlara bakmaya çalışalım. X kare eksi 3x artı A artı B diyelim. Aşağısını ise çarpanlara ayırmış halde yazarsak x eksi 2 ve x artı 2 olur. Yine aynı şekilde bakın x kare eksi 3x artı A ya da C çıkarılmalıdır demiş. X eksi 2 ve x artı 2 olsun. Bakın bütün durumlara bakalım. Eksi 2 ile sadeleştirilebilir olması için içinde eksi 2 çarpan olması lazım. Sonuçta eksi 3'ü topladığınızda vermesi için eksi 1 olacak. Ya da bakın 2 ile sadeleştirilebilir olması için burada 2 varsa buranın da eksi 5 olması lazım. Eksi 3'ü vermesi için. Yine aynı şekilde bakın buranın eksi 2'ye eksi 1 olabilir. Yine eksi 3'ü vermesi için ya da 2'ye eksi 5 olur. Bakalım durumlara. A artı B, tabi bunların çarpımı A artı B'yi vereceği için 2 olabilir. A artı B eksi 10 olabilir. A eksi C 2 olabilir. A eksi C eksi 10 olabilir. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Sonuçta biz B artı C istiyorsak A artı B ifadesiyle bunun eksilisiyle toplamamız gerekiyor. O zaman bakın bunu eksiyle genişlettiğimizde, bunu da eksiyle genişlettiğimizde olacak durumlara bakalım. Eksi A artı C eşittir eksi 2. Eksi A artı C eşittir 10. Bu ikisi arasında değerlendireceğiz. A artı B ile bunlardan hangisini toplarsak buradaki istediğimizi sağlarız. Bir de B ile C'nin toplamı BC pozitif sayılarsa sonuç pozitif çıkması lazım. Mesela A artı B 2 iken bakın buradaki eksi 2'yi toplayamayız. Buradaki 2 ile yani şununla şunu toplayabiliriz. Sıkıntı yok. Eksi 10 ile diğerini toplayamayacağımız için biz A artı B'nin 2, eksi A artı C'nin de 10 olduğu durumu toplayabiliriz. Sadece buradan elde edebiliriz. B artı C de buradan 12 yapar. Cevabımız E seçeneğinde.
Baş katsayısı 1, kökleri x1 ve 4 olan ikinci dereceden bir f fonksiyonun grafiği 0'a 4 noktasından geçtiğine göre f4 değeri kaçtır sorusunun çözümü aşağıdaki gibi yapılıyor. Bakın adımları tek tek inceleyeceğiz. Buna göre yapılan çözümle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İlk olarak baş katsayısı 1 olduğu için çarpan olarak 1 yazılmış. X eksi x1, x eksi 4. Burada sıkıntı yok. Sonrasında bakın 0'a 4'ten geçiyorsa x yerine 0 yazılıp 4'e eşitlenmiş. Hemen 0 yazıldığında bakın buradan 4x1 eşittir 4. x1 de 4 çıkar. Tamam, burada da sıkıntı yok. Sonrasında yapacağımız işlem şu olması lazım aslında. X1 gördüğümüz yere 1 yazdığımızda yani x eksi 1, x eksi 4. Bunların çarpımından bakın x kare eksi 4x eksi x'ten eksi 5x artı 4 gelmesi lazım ama eksi 3x yapılmış. O zaman demek ki 3. adımda hata vardır. Cevabımız C seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g doğrusal fonksiyonları için iki tane eşitlik var. F çarpı gx'in sonucu verilmiş. F3 artı g eksi 2 toplamının değeri kaçtır? Burası f çarpı gx olduğuna göre çarpanları ayırırsak bir ipucu yakalarız herhalde. Eksi 2x'e x diye ayıralım. Bunu da eksi 1'e eksi 3 diye ayırırsak. Bakın buranın çarpımı 6x yapar. Burası da eksi x yapar. Toplamı sağlar. Yani demek ki burası eksi 2x eksi 1 çarpı x eksi 3 şeklinde ayrılabilir. Bunlardan bir tanesi fx, bir tanesi gx olarak düşünürsek. Bakın f0 3 yapıyormuş. Burada 0 verdiğimde 3 yapan bir ifade yok. O zaman bakın birincisini eksi parantezine alıp 2x artı 1, bunu da x eksi 3 dersek, sonra da bu eksiyi buna dağıtırsak, yani şöyle olsun, 2x artı 1 çarpı eksi x artı 3 şeklinde yazarsak artık 0 verdiğimizde bakın ikincisinde sonuç 3 çıkıyor. Yani demek ki burası fx, burası da gx'miş diyeceğiz. Gx'e de bakalım. G0'da 1'miş. Evet, bu da sağlıyor. Artık buradan f3 hemen yerine yazarsak f3'ün sonucu eksi 3 artı 3'ten 0 yapar. G eksi 2'nin sonucu ise 2 çarpı eksi 2 artı 1'den de eksi 3 olacak. Toplamları da bunun sonucu 0. Bu da eksi 3 ise eksi 3 yapacak A seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonunun mutlak değerinin grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre 3 tane grafik verilmiş. Hangileri y eşittir fx fonksiyonunun grafiği olabilir diyor. Bakın aşağıdaki parçayı yukarıya taşıdığımızda simetrisi alındığında buna benzemesi lazım. Mesela burada bakın aşağıda kaçta olduğunu bilmiyoruz ama şu mesafeler eşitse eğer ters döndüğünde bu tam iç içe denk gelebilir ve sonrasında şöyle bir şey olabilir. Yani yukarıdakine benzeyebilir. Bir doğrudur.
Buna bakacak olursak bakın zaten mesafeler eşit. İç içe burayı dolduracak. Ondan sonrasında bakın devam edecek şöyle. Sonrasında aşağı doğru gelecek ve devam edecek. Bakın şu parçayı yukarıya simetrisine aldık. Buna yukarıdakine benzedi. Bu da olabilir. Buna baktığımızda ise bakın burada şöyle bir şey var. Tersini aldığımızda şöyle yukarı doğru gelecek. Ve sonrasında şöyle gelecek. Bakın şu kısım içi boş olacak. Sonrasında bunun simetrisi alındığında ise bunun simetrisi şöyle bir şey olur. Bakın şu parçanın simetrisi. Bunlar ucuca denk gelme şansı yok. Üçüncüsü yanlıştır. 1 ve 2 cevabımız C seçeneğinde. X ile Y tam sayılar ve 3x y'den büyük olmak üzere böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre x, y çarpımı kaçtır? Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Bakın y'yi bu tarafa alırsak 3x eksi y'nin sıfırdan büyük olması gerekir. Bunlar tam sayıysa buranın sonucu sıfırdan büyük pozitif bir tam sayı olması lazım. Yani z artı olması lazım. Bakın burası pozitif bir tam sayıysa ve x eksi 1'in mutlak değeriyle toplandığında sonuç 1 çıkıyorsa bu da sonuçta negatif olamayacağı için tek bir durum vardır. Bakın burası 1'dir. Başka çaresi yok. Buranın da 0 olması lazım. Buranın 0 olması için x'in de 1 olması lazım. Eğer x 1 ise 3 eksi y'nin 1 olabilmesi için y'nin de 2 olması lazım. X1 y2 olduğu için çarpımda 2 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Ebrar uzunlukları x artı 2 cm olan x artı 1 tane gri renkli çubuk ile uzunlukları x eksi 2 cm olan 2x eksi 1 tane pembe renkli çubuğu aşağıdaki gibi sol taraftan hizalı olarak birleştirmiştir. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bakın şöyle toplam uzunluğa bakacak olursak buranın toplam uzunluğu x eksi 2 ile 2x eksi 1'in çarpımından elde ederiz. Buranın uzunluğunu ise x artı 2 ile x artı 1'i çarparak buluruz. Ve dikkat ettiğimizde bakın üsttekiler daha çokmuş. O zaman demek ki şöyle diyebiliriz. X eksi 2 daha uzunmuş. 2x eksi 1 eşitsizliği vardır. Düzenleyelim bakalım. X kare artı x yapar. Buradan 2x gelir, yani 3x gelir. Artı 2 küçükmüş. 2x kare buradan eksi x gelir. Buradan eksi 4x yani eksi 5x artı 2 yapar. Toparlayalım. Burası 0 olsun. X kare eksi 8x zaten ikiler birbirini götürecek. Böyle bir ifade gelecek. X parantezini alırsak x eksi 8. Burayı 0 yapan değer 0. Buraya da 8 olacak. Hemen tabloya yerleştirelim. 0 ve 8. İşaretine bakıyoruz. Artı.
Eksi artı eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. Bizden ne istiyor? Sıfırdan büyük olduğu yerler istiyor. Yani bu kısımdır ya da bu kısımdır. X sonuçta bakın bir uzunluk olduğu için negatif olamayacağı için, çünkü mesela sıfırdan küçük bir değer verirsek, eksi 1 verirsek bakın şurası negatif çıkacak, olmaz. Ulan demek ki 8'den büyük sadece buraya alabiliriz. Yani 8'den büyük en küçük alabileceği tam sayı değeri 9'dur. Cevabımız A seçeneğinde. 12. soru uygulamaya yüklenmediği için ayrıca çözeceğim. Px polinomunun x kare ile bölümünden elde edilen bölüm Qx ve Qx polinomunun Rx polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm Sx polinomudur. Buna göre derece Px çarpı Qx çarpı Sx ifadesini alabileceği en küçük değer dediğine göre bakın Px öncelikle şöyle yazalım isterseniz, x kare bölündüğünde Qx elde ediliyormuş. Sonrasında ise Qx polinomu Rx'e bölündüğünde bölüm Sx'miş. Şimdi bakın burada en küçük dediğine göre ben bunu mesela örnek olarak söyleyeyim. 3x kare olarak alabilirim. 3x kare aldığımda Qx polinomu 3 yapar. Yani aslında görmesek bile bunun yanında x üzeri 0 vardır. Yani derecesi Qx'in derecesi 0'dır. Px'in derecesi bakın 2 idi. Şimdi bunun derecesi 0 olduğuna göre, 3 olduğuna göre Rx'i de mesela böyle alalım. Örnek olarak 1 alalım. 1'e böldüğümüzde Sx de 3 yapar. Yine bu da 0. dereceden bir polinomdur. Bunlar x üzeri 0 gibi düşüneceğiz. X üzeri 2'dir. Bunları çarptığımızda yine x üzeri 2 yapar. Derecesi en küçük 2 olur A seçeneğinde. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 5. dereceden bir px polinomu her x gerçel sayısı için px artı p eksi x eşittir 0 eşitliğini sağlamaktadır. İki tane de eşitlik verilmiş. Buna göre P3 kaçtır diyor. Bakın bu ifade aslında şöyle yazılabilir. Px eşittir eksi p eksi x. Bu da bakın px polinomunun tek polinomu, yani tek dereceli terimlerinin olduğunu gösterir. O zaman hemen yazmaya çalışalım. Baş katsayısı 1'miş ve 5. derecedenmiş. O zaman x üzeri 5 var. Artı bx küp var. Artı cx olsun. Bu formattadır. Bakın hep tek dereceliler olacak. Verilenleri yerine yazmaya çalışalım. P2 eşittir. 2'yi yerine yazdığımızda bakın ne yapar? 32 artı 8b artı 2c eşittir 0'mış. Buradan 8b artı 2c eşittir eksi 32 yapar. Buradan da sadeleştirirsek 4b artı c'nin de eksi 16 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın yine P1'i bu sefer yerine yazacak olsak 1 yazdığımızda x'leri 5 yerine 1 yazdığında 1 artı b artı c, bu da 3 yapıyormuş. Yani b artı c de 2'ymiş. Hemen bakın bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak c'ler gider. 3b eşittir eksi 18. B de buradan eksi 6 yapar. B ile c'nin toplamı 2 yapıyorsa c de buradan 8'dir. Aslında px polinomumuz şöyle oldu. X'leri 5 eksi 6x küp artı 8x olacak. Daha sonrasında artık yerine yazabiliriz. 3 sorulmuş çünkü P3. Hemen 3'ün 5. kuvvetinden 243 yapar. Eksi 27 çarpı 6'dan bakın 162 yapar. Hemen 3 kere 8'den de 24 yapar. Bunları da topladığımızda cevap 105'tir B seçeneğinde. En büyük dereceli teriminin katsayısı 3 olan y eşittir fx parabolünün tepe noktası R ve K olmak üzere bakın iki tane eşitlik biliniyormuş. Buna göre R eksi K farkı en büyük değerini aldığında fx eksi 2 artı 3 parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Bakın bunlar en büyük değerini R'yi artı 4, K'yı da eksi 2 aldığımızda R eksi K farkı en büyük değerini alır. Tepe noktası 4'e eksi 2 olacak. Buna göre bakın baş katsayısı da 3 olduğuna göre normalde biz şöyle yazıyorduk ya. A x eksi R'nin karesi artı K şeklinde. Bakın A verilmiş zaten, burası 3'müş. Yerine yazalım 3. Buradan da x eksi R, R'sini de 4 bulmuştuk. Karesi eksi 2'dir. Ve bize demiş ki fx eksi 2, yani x gördüğümüz yere x eksi 2 yazacağız. Yani 3 öyle yazdığımızda eksi 2'yi eksi 2 zaten vardı. Bir de artı 3, bir de 3 yazılacakmış sonuna. Buradan hemen düzenleyelim. 3 x eksi 6'nın karesi artı 1 olacak. Zaten bu formatta verilmiştir. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda birer kenarı çakışık ve kenar uzunlukları bu şekilde verilen kareler vardır. A, B, C'de ardışık tam sayılar olmak üzere en küçük ve en büyük karelerin çevreleri farkı 4 birim olduğuna göre mavi renkli karenin alanı kaç birim karedir demiş. Öncelikle bakın en büyüğünün çevresi 4 çarpı logaritma 2 tabanda D'dir. Diğerinin en küçüğünün ise logaritma 2 tabanda A'dır. Bunun farkı 4'müş. Buradan bakın 4'ler zaten sadeleşirse logaritma 2 tabanında çıkarmada bölmeden gelmiştir. Eşittir 1 diyebiliriz. Buradan D bölü A eşittir 2'dir. D buradan 2A'ya eşittir. Aynı zamanda ardışık sayılarsa bakın A'ya 1 eklediğimizde B, 2 eklediğimizde C, 3 eklediğimizde D'yi elde ederiz. Yani D aynı zamanda A artı 3'müş. Yani buradan A'nın da 3 olduğunu görmüş olduk. Mavi renkli karenin alanı mavi renkli logaritma 2 tabanında C'nin karesidir alanda.
Buradan bakın hemen A'yı 3 bulduğumuz için ardışık sayılarsa bu 4'tür. Bu da 5'tir. Yerine yazabiliriz. Logaritma 2 tabanında 5'in karesidir. Bu da cevabımız C seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.